Muhalefette de Erdal İnönü olunca siyasi hayat rahatlamış ve renklenmişti. Tabii günlük hayatımız da renkleniyordu. Serbest bırakılan ithalatla birlikte insanlar daha önce hiç görmediği ürünleri görür olmuş, zamlar ve geçim sıkıntısı devam etse de yokluğun yerini yavaş yavaş bolluk almaya başlamıştı.
Bak bak. Ne diyor abi? İthal çakmak, İthal kalem gelecek. Ya ne güzel oldu ya. Ben de diyordum ki altın kaplamalı kalemim yok. Bak ne güzel olacak Mehmet abi.
Allah Allah. Adamlar zorla mı satıyor kardeşim? Alma. Mecbur musun?
Milli sermayeden yiyorlar kardeşim. Biz kalem üretemiyoruz mu?
Ya tabii ki üretiriz. Yeter ki talep olsun. Bizim yerli üreticimiz de üretir.
Oho, talep olacak da üreteceğiz de ölme şeyim ölme.
Abicim doğru söylüyor Nevzat. Bizim ülkemiz kendi kendine yeten yedi ülkeden bir tanesi. Bizim öyle ihtiyacımız yok ithal muza, ithal süte filan.
Aynen öyle abi.
Ya Mehmetciğim anlıyorum sen kızgınsın ama e şimdi bir gitsen yani yok yok. Nedir bu memleketin yokluktan çektiği ya? Memlekette huzur ve güven ortamı kalmamıştı. E bırakın bolluk olsun.
Ya Recep abi anlamıyorsun ya. Anlamıyorsun abi. Sermaye kazanacak diyoruz ya. Sen kaybedeceksin, ben kaybedeceğim. İşçi, emekçi, benim bakkal amcam kaybedecek ya.
Hayır hayır kaybetmeyecek. Baktı olmuyor. Ne yapacak Mehmet abi? Bakkalı kapatacak, market açacak, daha çok kazanacak.
Ya market açacak parayı sen mi vereceksin peki?
Hayır, ben vermeyeceğim. Ama e, bu işler eskisi gibi değil, daha kolay. Yani bankalar artık kredi veriyor. Yani senin veresiye defterin gibi onların da veresiye defteri var. Yazıyorlar, sonra alıyorlar.
Dalga mı geçiyorsun sen arkadaş? Ha? Bak ben işçiyle, emekçiyle, alın teriyle dalga geçmem. Senin ağzını yüzünü dağıtırım abi.
Ben alın teriyle dalga geçmem.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika
Ekmek parasıyla dalga geçmem ben.
Dalga geçiyorsun ya.
ya.
Dalga mı geçtim Mehmet abi?
Ya tamam, hayır tamam oğlum yapmayın Allah aşkına ya.
Vallahi biliyor musun Fehmi Baba, anket sonuçları geldi. Halk Mustafa Başkan diyor. Allah'ın izniyle yirmi beş Mart'ta belediye başkanıyım.
Ee, hayırlısı olsun Mustafa ya.
Sana da bir anket yaptıralım mı Fehmi Baba?
Yok istemem istemem.
Olur mu ya? Yaptıralım. Bak herkes anket yaptırıyor. Anketsiz olur mu?
İcat çıkarma ya. İcat çıkarma Allah Allah durup dururken. Ne gerek var ankete? Şimdi seçim olacak zaten. Seçimden iyi anket mi olur ya?
İyi ama böyle hani gerideysen filan ona göre önlem alırsın Fehmi Baba.
Ya bizim vaatlerimiz belli ya. Mühürcü muhtarlığına son vereceğiz ya.
Ben miyim o mühürcü muhtar?
O, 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 Hasan abi. Hasan abi hoş geldin ya. Nasılsın?
Fehmi Bey kardeşim, arkamdan konuşuyormuşsun ya. Yani üzüldüm.
Yok ya, yani olur mu öyle şey Hasan abi? Ee, bir şey demedim ya.
Ya Hasan abi bu siyaset. Arkadan da konuşulur, önden de konuşulur. E konuşulacak tabii. Ayrıca köhne yönetimi eleştirmeden yenisi gelebilir mi?
Ben mi köynemişim? Yazıklar olsun ya. Yani benim neyimi beğenmiyorsunuz? Muhtarlığımın neyini beğenmiyorsunuz ya?
Ya tamam Hasan abi, hadi gel bir çay içelim ya, oturup konuşuruz, hadi gel. Şişt, Sami! Sami ya! Gel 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 gel.
Bana bakın. Bana bakın. Bu seçimde bu mahallede tek bir vukuat istemiyorum. Anladınız mı? He? Özellikle siz ikiniz. Nezaret Nevzat ve Nezaret Alper. Gözüm üzerinizde. Bırakın rivrivi. Rivrivi bırakın. Sağ sol faşist maşist komünist kavgalarını bırakın. Yoksa bir dahaki seçime kadar nezarette kalırsınız, haberiniz olsun.
Oo, bizim o zamana kadar tayinimiz çıkar başkomiserim ya.
Belli olmaz Selahattin. Belki o zamana kadar kendi haritadan bir yer beğenmiş olabilirsin. Kim bilir.
Ne dedim ki ben şimdi başkomiserim?
Tamam söz, dağılın. Haydi dağılın. Nevzat, Alper, kırmızı kaşkollü uşak. Haydi. Sağ sol yan yana durmasın. Ayrıl. Dağıl. Nevzat! Gözüm üzerinde.
Mehmet abi görüşürüz.
Alper. Haydi. Rivrici uşaklar.
Ya Mehmet abi, sende şu ithal ketçaplardan var mı?
Ne, ne, ne var mı?
Ya ketçap, ketçap. Şöyle domates sosu gibi bir şeymiş herhalde. Onlardan var mı sende? Makarnayla çok güzel olurmuş bu Mehmet abi.
Yok be abiciğim, şey, salça var, salça vereyim.
Yok, yok salça olmaz Mehmet abi ya. Neyse, markette vardır ya, ben marketten alırım, tamam.
Selahattin sen niye böyle yapıyorsun Selahattin? Niye böyle yapıyorsun Selahattin ya?
E ne yaptın başkomiserim?
Nasıl ne yaptın? Bilmiyor musun adamcağız markete gıcık? Market gelmiş adamın bakkalına ham yapmak üzere, sen ketçap diyorsun ya. Ananın evinde ketçap mı vardı Selahattin?
Yok, yoktu başkomiserim.
O zaman git kendi haritadan bir yer beğen, ketçap olan bir yer olsun. Haydi.
Emredersiniz başkomiserim.
Yürü git. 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 Mehmet abi sen de boş ver ya. Sıkma canını, takma, boş ver. Ne yapalım?
Senin için kolay söylemesi tabii. Senin tuzun kuru. Ne olacak? Ne anlayacaksın ki bizim halimizden?
Ne yapayım ben Mehmet abi? Ne yapalım, markete gideni tutuklayalım mı yani? Serbest pazar diyorlar işte, serbest pazar diyorlar. Sen de biraz serbest ol canım. La ilahe illallah ya. Şuraya bak ya. Sağ sol kavgası bitti, market bakkal kavgası başladı. Böl böl bitmiyor ülke. Kızım gösterme şunları, sakla, sakla, sakla. Mehmet abi görmüyor. Geç. Şuraya bak ya. İşi gücü bıraktık, trafik polisi gibi market trafiği düzenliyoruz burada ya. Öyle iş mi olur? Mehmet abi serbest ol biraz sen de. Serbest ol azıcık. Olmaz böyle yani Mehmet abi. Olur mu ya?
Ta- tamam başkomiserim, özür dilerim ya.
Ama ne yapalım ya? Tutuklayalım mı biz şimdi markete git? Ben burada trafik polisi gibi market trafiği düzenliyorum ya.
Ne bileyim işte, tamam ben, ben kusura bakma, ben haksızım, tamam sinirliydim biraz, kusura bakma.
Estağfurullah Mehmet abi, sen de kusura bakma, ben biraz sesimi yükselttim.
Yok, yok rica ederim komiserim, ya, başkomiserim.
Kusura bakma. Bu arada benim ketçapla metçapla işim yok.
Biliyorum.
Ben buradan. Evet.
Lay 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 lay.